Dostlar selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul günü yukarıda tamamladı. Çok fazla büyük bir artış olmasa da arkadaşlar yeşilde tamamlamak, yukarıda tamamlamak, pozitif tamamlamak oldukça önemliydi ve bugün de pozitif tamamladık. Evet, bu haberimizde arkadaşlar yeni bir iş ilişkisi var. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Hepinize arkadaşlar şimdiden sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Evet, Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi. Videomuzun sonunda Panelsan'ın günlük performansını da göreceğiz arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Yeni iş ilişkisine başlanacak kişinin niteliği müşteri olarak belirtilmiş. Olumlu olması beklenmekteymiş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine katkısı. Şirketimiz İstanbul merkezli özel bir firmadan 28.02.2023 tarihinde KDV dahil 2.147.305 Amerikan doları tutarında sandviç panel siparişi almıştır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız diyor. Yaklaşık 38 milyon TL bu yeni iş anlaşması önemli arkadaşlar. Ve Panelsan sandviç panel siparişi almaya devam ediyor. Ve bugün de 2 milyon 147 bin dolarlık bir Panelsan sandviç paneli anlaşmasına imza atmış. Evet dostlar, vakit kaybetmeden isterseniz hissenin bugünkü performansını bir görelim. Evet, Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü 0.99 negatifte tamamlamış. Borsa İstanbul'un 0.77 pozitif tamamladığı bir günde bu negatiflik pek de iyi bir iş değil arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman hisse zaten negatif olarak açılmış ve sürekli negatifte kalmış. Bugün 14.10'da ise hisse arkadaşlar 41 lira 02 kuruştan bir anda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 42 lira 74 kuruşa kadar çıkmış. Bunun harbi sebebi nedir arkadaşlar? KAP bildirisinin açıklanma saati. Evet, yeni iş anlaşmasıyla birlikte hisse oldukça güzel bir prim yapmış, yukarıya çıkmış negatiflikten ve daha sonra bugünün en yüksek değeri olan 44.08'e kadar çıkmasına rağmen Borsa İstanbul'da etkileyen bir satış baskısıyla birlikte hisse satış yemiş arkadaşlar ve günü 41.94'ten kapatmış. Şunu diyebilirsiniz. Bu anlaşma hiçbir işe yaramamış. Kesinlikle buna katılmam, yanlış bir ifade olur. Çünkü niye?
Bu hisse arkadaşlar eğer bugün anlaşma olmasaydı belki %2-2,5 negatifte tamamlayabilirdi. Zaten o durumdaymış görüyorsunuz. Anlaşmayla birlikte KAP bildirisiyle birlikte hisse yukarıya doğru sıçramış. Ama yine de negatifte tamamladığını görüyoruz. Son 5 günde 2.15 negatiflik var. Son bir ayda ise Panelsan Çatı yatırımcılarına iyi para kazandırmış, %37.69'luk pozitiflik var arkadaşlar. Evet, lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.